Merhaba, ben Hatice. Malatya İnönü Üniversitesi pdr 4. sınıf öğrencisiyim. KPSS ve ALES'e hazırlanıyorum. Bugün bu videoda sizlere bir günümü nasıl geçirdiğimi, nasıl ders çalıştığımı, hangi kaynakları kullandığımı anlatacağım. Günde ortalama 4-5 saat çalışıyorum. Bu 4-5 saati elimden geldiğince verimli geçirmeye çalışıyorum. Öncelikle günlük bir plan yaparak başlayacağım. Şöyle bir tarihsiz ajandam var. İlk gününe günlük hedefimi yazacağım. Ben saat aralıklı gitmek yerine, yani 10'dan 10.50'ye kadar şu konuyu çalışacağım, ara vereceğim, yemek yiyeceğim gibi değil de daha çok konu aralıklı gidiyorum. Yani alandan şu konuyu bitireceğim diye. Böylelikle güne daha iyi yayabiliyorum ve daha esnek bir plan oluyor. Kendimi sıkışmış hissetmiyorum. O zaman ben planımı yapıp ders çalışmaya geçiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video olur, yararlı bir video olur. GPD YouTube kanalına abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda destek olmayı unutmayın. Güzel projelerle gelmeye devam ediyoruz. Tekrar iyi seyirler diliyorum. İkinci etütümüzün de sonuna geldik. Bugünlük bu kadar alan yeter diye düşünüyorum. Aslında 3 tane kuram çalışacaktım ama daha fazlasını çalıştım. Dediğim gibi daha ulaşılabilir hedefler koyduğum zaman daha fazlasını yaptığımda daha çok motive olabiliyorum. Şimdi eğitim bilimleri denemesi çözeceğim. Deneme olarak da yine PEGEM'in denemesini kullanıyorum. Bu 2020 basım. Buna yeni başlayacağım. Daha önce sanırım 19'u çözmüştüm. Deneme çözerken dikkatim dağılmasın diye videoya almayacağım ama denemenin sonunda analiz yaparken görüşürüz. Bitirdim, kontrol ettim. Sırada şöyle bir deftere yanlış yaptığım, en çok karıştırdığım soruları kesip yapıştıracağım ve yanına küçük notlar alacağım.
Şimdi tarihten video izleyeceğim. Genel kültür, genel yeteneği nasıl çalıştığımı anlatayım. Türkçe ve matematiğe çalışmıyorum. Yani test çözüyorum sadece. Konu çalışmıyorum onlardan. Coğrafyayı Hoca Web'ten dinledim. Engin Eraydın Hoca'dan. Bitirdim ve çok güzel anlatıyor. Çok öneriyorum yani hocayı. Tarihi de şu anda Ramazan Yetkin'den dinliyorum. Henüz Osmanlı Devleti'ndeyim, bitirmedim. Vatandaşlığa hiç bakmıyorum. Onu sonraya bırakacağım, unuturum diye. Bu şekilde çalışıyorum. Hocanın videolarını izliyorum. Tahtaya zaten kendisi kısa kısa notlar alıyor. Onları defterime geçiriyorum. Benim hocamın video ders notları da varmış. Ben kendi yazdığımdan daha iyi anlıyorum diye. Ama siz onları da alabilirsiniz zaman kazanmak açısından. Bir de şöyle kendimi motive etmek için videoları böyle ayırdım. İzledikçe yanına tik atıyorum. Mesela şu anda Osmanlı Devleti Kültürü ve Medeniyeti'nin 8. videosunda kalmışım. Oradan devam edeceğim. Kullandığım soru bankaları da PGM'in soru bankasını kullanıyorum. 7 iklimi kullanıyorum. Bir de Yargı'nın yeni aldım şöyle bir soru bankası. Bunu daha hiç çözmedim. Soruları nasıl bilmiyorum ama PGM'den ve 7 iklimden memnunum. Evet, şimdi ALES denemesine geçiyorum. Şu anda Yargı'nın bu beşli denemesini çözüyorum. İkinci denemesindeyim. Daha önceden geçmiş yılların denemelerini çözmüştüm. Bir tane sadece konu bankası bitirdim. Çünkü geç başladım hazırlanmaya. Açıkçası çok fazla aklımda yoktu ALES'e girmek. Bir anda başvurdum öyle. 21 Şubat'ta sınava gireceğim. 7 iklimin soru bankasını bitirdim ALES'in. Biraz kolay geldi bana ama ilk kez ALES'e çalıştığım için konuları tekrar mahiyetinde bence iyi bir kaynaktı. Varsa belki birazcık daha zor bir kaynaktan başlayabilirsiniz siz de. Ve bugünlük bu kadar ders yeter. Bitirdim. ALES denemesi zaten çok yoruyor. Daha fazla ders çalışabileceğimi de sanmıyorum. Belki biraz dinlendikten sonra 1-2 saat daha bakabilirdim ama birazcık kendime vakit ayırmak istiyorum. Bugünün hedeflerinden de çizdim burayı ve noktalıyorum günü. Şimdi birazcık hobilerime vakit ayıracağım ya da kitap okuyacağım.
Evet, gördüğünüz gibi bir günüm bu şekilde geçiyor. Yaklaşık 5-6 saat çalıştım. Akşam da hobilerime vakit ayırdım, kitap okumaya vakit ayırdım, kendimle vakit geçirdim. Bence bu çok önemli. Çalışsam daha tabii ki çalışabilirdim ama benim için kendime vakit ayırmak da her şeyden önemli. Çünkü bunu yapmadığım zaman çalıştığımdan da bir şey anlamıyorum ben. Bence ne kadar çalışırsanız çalışın, önemli olan o çalıştığınız vaktin ne kadar verimli geçtiği. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.